Tekneyle denizde seyahat eden bir çiftin son anda balinadan kaçan bir fok balığı tekneye sığınıyor. Çiftin şaşkın ve korkulu bakışlarını, bir anda ne olduğunu şaşıran bu çiftin dikkatle baktıklarında balinanın belki dakikalardır o fok balığı kovaladığı, son anda canını kurtarmak için oraya sığındığını gördüler. Bunu gören çift balığı korumaya, fok balığını korumaya ve onu oradan indirmeden yoluna devam ettiler. Bunu yaparken balina sürekli teknenin etrafında dolanıp balığı tuzağa düşürmek niyetindeydi. Bir türlü başaramayınca oradan çıkmak zorunda kaldı. Leyleği gören Yunus balığı ona saldırmaya veya belki de oynamak için gitmiştir ama leylek son derecede kızgın ve ona saldırmak için fırsat kolluyor. Bu nasıl bir cesaret ki balıktan korkmuyor, Yunus balığından. Ona hücum ediyor, ona doğru yürüyor.